Zaten yeri fazlasıyla vardı hayatımızda, iyice şimdi e, bir bağ oluştu. Bakalım neler oldu pandemi sonrası bu sektörde diyelim ve Doktor Nabat Garakhanova bizlerle birlikte, Mezo Digital Yönetim Kurulu Başkanı. Nabat Bey hoş geldiniz. Nabat Hanım çok özür dilerim, hoş geldiniz.
İyi yayınlar.
Teşekkürler. Ee, Nabat Hanım, e, bu koronavirüs salgını ile birlikte dijital iletişimde e, güçlü bir bağ oluşturduk. Hem yurt içinde hem de genel küresel tarafta da aynı şekilde. Bu süreç nasıl e, atlatıldı, sizden dinleyelim mi?
Şimdi bu sürecimizde bizim için pandemi sürecinde hususuyla baktığımızda ekonomi anlamda bizim bu yeni biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın bugün bir kararı çıktı.
Evet.
Teşvik açısından dijital iletişimde ve dijitalle ilgili çalışmalarda. Bu teşvikimizde de üç tane ana madde vardı. Bunun ikisi birbirine bağlayıcı olan sanal fuarcılık ve orada iştirak etme temelinde. Bu zamana kadar fuarcılıkta üç yüz yirmi beş milyar dolar bir üretim söz konusuydu ve bu öncülükte de A B D, Almanya ve Türkiye, pardon Çin öncelikiydi.
Hı hı.
Türkiye'ye baktığımızda ise buradaki bizim çalışmalarımızda dört yüz seksen iki, geçen sene dört yüz seksen iki bin fuar gerçekleştirdi. Bunun altmış üç bin şirket ve yirmi altı milyon bir katılım, ziyaretçi katılımcı söz konusuydu. Geçen seneye baktığımızda bizim esas olan sanal fuarcılıkta İşkur'un yaptığı en çok e, göz önünde olan iki yüz bine yakın bir katılım gerçekleşmişti sanal fuarcılıkta. Ve bu sanal fuarcılıkta da yaklaşık olarak on bin iş bul, e, bulmuşlardı. Dolayısıyla aslında Türkiye sanal fuarcılığı son beş yılda azar azar katılmaktadır. Ve geçen sene İşkur'un çalışmasıyla beraber bunun aslında bize çok faydalı olacağını gördük. Pandemi sürecinde ise bu beklenen ilk iki çeyrekinde yüz kırk beş milyar dolara yakın bir e, fuar üretimi bekleniyordu ve yüzde on bir sanal fuarın ilk çeyrekte yapılacağı beklentisindeyken bunların hiçbirini gerçekleştiremeyerek şu andaki bu teşvikle yüzde on beklentinin yüzde otuza çıkacağını öngörüyoruz ve bunun çalışmalarının efektif olacağına inanıyoruz. Üçüncü maddeye gelirsek sanal ticaret heyeti, bu bizim hepimizin şu anda bile dijital olarak sizlerle Skype üzerinden görüşmelerimizi e, yurt dışında şu anda bütün e, karşı kanatlarımızla bizler bir görüşmeler yapıyorduk.
Evet.
Çeşitli e, video e, çalışmalarımızla ya da e, sanal toplantılarımızla.
Bu süreçtekinde ve e, bunu artık e-ihracat kavramı bizim e, bünyemize girmişti. Ekonomide, Türkiye ekonomisinde e, ihracat faktörü inanılmaz etkiliyken şu anda e-ihracat e, e, faktörünü konuşuyoruz. Geçen senekinden bakarak ve çalışmalar yapılan bir raporda da on yılda elli milyar dolar beklentisi öngörülürken bize göre bu pandemi sürecinde bu e, şunu anladık ki on milyar doları rakamı daha hızlı on yılda değil çok kısa zamanda ulaşacağımız ve artık geçeceğimizi de öngörüyoruz. Çünkü hızlı şekilde çalışmalar yapılıyor. Bunun için de gerekli çalışmalar gerekiyor. Web sitelerinin, şirketlerinin kendilerinin dijital altyapıya hazırlamaları gerekiyor. üç D printer kullanılması gerekiyor, dijital kataloglar kullanması gerekiyor. E, ürünlerini en iyi şekilde e, e, anlatmaları gerekiyor. Buradaki e, bu sanal ve e, dijital kavramı en çok kullanan sektörlere bakarsak, burada e, bilişim sektörü inanılmaz önde e, gitmekte. Onun e, devamında e, eğitim kurumları, bu biliyorsunuz dijital sürecinde, pandemide de e, üniversitelerimiz çok e, eğitimlerin hepsini uzaktan eğitimle gerçekleştirerek e, işte Anadolu tarafında ve her tarafta iyi bir e, sonuçlar gördük. Yani e, dolayısıyla buradaki e, e, eğitimin arkasıca e, sağlık ve turizm de gelmeye başladığını gördük. Aslında Türkiye e, dijital e, devrime önceden hazırlanmış durumdadır ve e, iyi de e, devam ediyor.
Evet. Aslında buyurun lütfen Nabat Hanım.
Buyurun.
Lütfen buyurun.
Dolayısıyla bizim şu söylemek istediğimiz, biz sanayi devrimindeki Türkiye ile şu andaki dijital devrime bakarsak Türkiye çok kısa zamanda de dijital devrimi alacak, dijital dönüşümü sağlayacak hem şirketler olarak hem kurumlar olarak. Çünkü bunu biz pandemi sürecinde iki buçuk e, ayda kısa sürede nasıl hızlı bir e, e, algılayıp uyguladığımızı gör, görmüş olduk. Dolayısıyla daha önce öngörülen üç buçuk yıl dönüşüm beklerken Türkiye'de bu sürecin çok çok daha kısa olacağını kesinlikle e, düşünüyoruz.
Kesinlikle. Peki Nabat Hanım, e, bu noktada bu kadar e, hızlı hayatımıza e, girdi ve önemli bir yer edindi diyoruz. Siz de çok güzel aslında söylediğiniz rakamlar da çarpıcı. Buradaki e, yatırımları da düşünecek olursak tabii ki kaçınılmaz. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı bu sektördeki yatırımlar nasıl peki?
Şimdi daha önceki tabii ki kademeli planlanıyordu bu e, yatırımlar.
Evet.
E, biz daha önce blockchain'de, kripto paralar, yapay zeka, e, robot, e, robotik konularımız, e, biz bu konuları e, gündemimizi daha geçe almıştık. E, ve aynı zamanda da biliyorsunuz beş G teknolojisi de e, tartışılıyor ve e, onun e, etkilerini konuşuluyor. Yani hem sağlık açısından etkisi hem onun hızlandırılma konusu ve, ve dün, sadece Türkiye'de değil dünyada da bir tartışma söz konusudu. Bu pandemi sürecinde ş, e, bu esas olan, yani temel olan bizim konularımızda, yani geleceğin hani fütüristlerin de söylediği birkaç tane e, sektör var. Bunlardan biri e, yenilenebilen enerji, robotikler ve e, yap, yapay zeka e, ve kripto paralar ve blockchain temelli konularımız. Bunların artık bu beş yıla yayarken şu anda bunun çok kısa sürede almaya başladı ve hatta artık dijitalle ilgili bizim bir takım ülkelerin, biliyorsunuz daha öncekinde de Çin'de e, iyi niyetli e, vatandaşlar dediğimiz e, sosyal davranışlarının e, onların sosyal medyasıyla ve dijitalle takip edilebilecekken biz artık bunları ciddi anlamda çipler, dijital vatandaşlığı konuşmaya başlıyoruz. Yani bu süreç bize şunu gösterdi. Dijital bizim hayatımızda bu zamana kadar yüzde kırklarda ise biz bunun süreci yüzde seksenlere hızlı çıkarmak gerektiğimizi gördük ki herhangi bir pandemi sürecinde bunu önlememiz, önlemek için.
Evet. Evet Nabat Hanım, çok teşekkür ediyorum. Sektöre sizinle birlikte ışık tutmuş olduk. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Doktor